Size Türkiye 2. Dünya Savaşı'nda savaşın dışında kalmasaydı ne olurdu diye soracağız.
Başımızda kim olduğuna bağlı. Atatürk olsaydı biz o savaştan kazançlı çıkardık. Bayağı ciddi kazanımlarla çıkardık. Fakat Atatürk'ten başka herhangi birisi olaydı, bugün bizim Kars Ardahan gitmişti. Boğazlardaki kontrolümüzü kaybetmiş olabilirdik. Dolayısıyla Türkiye'nin savaşın dışında kalması bence İnönü'nün büyük başarılarından biridir. Yani Churchill kalkıp Adana'ya gelmiştir. İnönü Kahire'ye gitmiştir. Bunların tek amacı bizi harbe İkinci Dünya Savaşı esnasında bizim ordumuz kötü durumdaydı. Yani bizim bir Nazif ustamız vardı. Dedemin berberiydi. Bursa'da Nazif Usta eve gelir, tıraş olurduk. O askermiş İkinci Dünya Savaşı'nda. Nazif Usta dedi ki, ya Celal dedi, 10 kamyonumuz varsa dedi 9 tanesi çalışmıyordu. Bu halde bir ordu. Millet fakir. İnönü bütün kaynakları kısmış. Ne olur ne olmaz. Tahıl depolatmış. Bunlar hepsi çok akıllıca tedbirler. Fakat daha önceki programda ifade ettiğim gibi halka bunu anlatamamış. Niçin bu zorluklara biz katlanıyoruz? Harbin içinde bile değiliz. Fakat İnönü biliyor. Allah korusun harbe girersek bu ne demektir? Kendisi harp içinde pişmiş bir asker. Dolayısıyla bizim harbin dışında tutulmamız bize çok zorluk yarattı İkinci Dünya Savaşı'nda. Ama İnönü'nün bir lafı vardır. Çocuklarınızın tabutlarını size göndermedim diyor. Müthiş bir laftır o.